Herkese merhabalar. Matematik Feneri'ne tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Matematik Feneri ile acil yayınları Matematiğin İlacı Sayılar bir fasikülünde sayfa yüz on sekiz yüz yirmide bulunan bölünebilme kuralları dördüncü soru tipiyle karşınızdayız. Bu tipte beş, on ve on bir ile bölüneme kurallarını da konu olarak ekleyip sonrasında karışık sorularla beraber çözümler yapacağız. beş ile bölünme kuralını zaten hepiniz biliyorsunuzdur. Birler basamağı sıfır ya da beş olmak zorunda olursa tam bölünür. Eğer sıfır ile beş arasındaysa beş, beş değil, o zaman kalan kendisidir. beş dahil olmak üzere beş ile dokuz arasındaysa yine kalanı bulmak için ne yapıyorsunuz? O rakamı beşe bölerek kalanı hesaplayabiliyorsunuz. on ile bölünme kuralı sayının birler basamağının sıfır olması gerekiyor tam bölünebilmesi için. Sayının birler basamağındaki rakam on ile bölümünden kalana eşit olmak zorundadır deriz. on birin kuralı birazcık farklı arkadaşlar. on birde şunu yapmanız gerekecek. A B C'de beş basamaklı, şurada, şurada bir E'miz olacak. A B C D E beş basamaklı sayının on bir ile bölümünden kalanı bulurken sağdan sola doğru sayının üstüne bir artı, bir eksi, bir artı, bir eksi, bir artı koyuyoruz. Bu da basamak sayısı arttıkça ilerliyor. Sonra artıları topluyoruz. Eksi parantezinde üzerine eksi yazdıklarımızı topluyoruz. Bu işlemi yaptığımızda çıkan sonuç on birin bir katıysa bu sıfır olur, eksi on bir olur, eksi artı on bir olur, yirmi iki, eksi on, eksi yirmi iki hiç fark etmez. on birin bir katı çıkıyorsa eğer o sayı on bire tam bölünür. Eğer değilse sıfır ile on bir arasındaysa sıfır dahil olmak üzere kalan kendisidir. Ama diğer türlü tekrar o sayıyı on bire bölmek zorundasınız. Eğer negatif gelirse on bir ekleye ekleye ne yapıyorsunuz? İlerletiyorsunuz ve sıfır ile on bir arasına düşecek şekilde getirmek zorundasınız değerli arkadaşlar. İlk örneğimize bakalım, çözümlü örnek. dört basamaklı yedi üç iki A altı sayısı on bir ile tam bölünebilmektedir. Buna göre A sayısı aşağıdakilerden hangisidir demiş. Hemen artı, eksi, artı, eksi, artı. Artıların altında altı, iki, yedi, eksi üç artı A. sekiz, on beş. on beş eksi üç eksi A'nın on birin katı olması gerekiyor. on iki eksi A on birin katından A'nın kaç olması gerekecek burada? bir. Doğru cevap da A seçeneği olacaktır diyoruz. Çünkü on bir ile bölünebilmede sonraki rakam yoktur. Çünkü sonraki rakam bulmak için on bir fazla gitmek lazım. Zaten rakamlar arasında on bir fark yok yani. Evet, devam edelim. beş basamaklı bir x dört iki y sayısı beş ile tam bölünebilmektedir. Buna göre x ile y toplamının en büyük değeri kaçtır demiş. bir x dört iki y de beş ile tam bölünebiliyorsa en büyük olarak beş yazabilirim. X'in burada herhangi bir rakam olma durumu var zaten. X'i o yüzden dokuz olarak alırım. En büyük de dokuz ile beşin toplamından on dört. Cevap da B gelir. Zaten e, y'yi ya beş ya sıfır alacaksın. En büyük olması için de beşi almak zorunda olduğumu da anlayabilirsin değerli arkadaşım.
İkinci sorumuzda beş basamaklı iki x üç y beş sayısı on bir ile tam bölünebilmektedir. Buna göre x ile y toplamı kaçtır demiş. Hemen aynı şekilde artı eksi artı eksi artı beş üç iki eksi x artı y on birin katı olmuş olacak. Burada sekiz on eksi x artı y on birin katı olacak. Şimdi ondan geri geleceğim. Rakamların toplamının negatif olma gibi bir şansı yok zaten. Yani ondan küçülecek. E on birin katları kimler? on birin katları on bir var. yirmi iki var. Bu tarafa doğru sıfır, eksi on bir, eksi yirmi iki gibi gidiyor şu şekilde. O zaman en yakın burada on alabilirim. Zaten eksi on bir olması için yirmi bir geri gitmem lazım ki iki rakamın toplamı yirmi bir yapmaz zaten. O yüzden buranın on gelmesi lazım ki sıfır olsun ve on birin katı olsun. Cevap B seçeneği olacaktır diyoruz. Gelsin üç. A B iki basamaklı doğal sayının beş ile bölümünden kalan üçtür demiş. A B'den büyük olduğuna göre A B sayısının kaç farklı değeri vardır? Şimdi kalan üç ise A B'de kalan üç ise ya A üç ya da onun beş fazlası olan A sekiz olacak. A üçten büyükmüş, A da sekizden büyükmüş. Burada bir tane seçenek var. doksan sekiz bir tane. Ama burada kırk üçten başlayıp doksan üçe kadar gidebilirim. birden başlasaydım dokuz tane olacaktı. İlk üç tanesi yok. altı tane gelecek arkadaşlar burada. Bir tane de buradan geldi. altı ile biri topladığımızda yedi. Cevabında D seçeneği geldiğini söyleyebiliyorum. Ve konudaki son sorum. dört basamaklı dört altı x y sayısı hem ona hem de on bire tam bölünebilmektedir. Buna göre x sayısı kaçtır demiş. ona tam bölünebiliyorsa zaten birler basamağın sıfır olmaktan başka çaresi yok. Buraya sıfır yapıyorum. dört altı x sıfır yapıyorum. on bire tam bölünüyormuş. Hemen artı eksi artı eksi sıfır artı altı eksi parantezinde dört artı x'in on birin katı olması lazım. Burası altı. Buranın da altı gelmesi için x'in kaç olması gerekiyor? iki olması gerekiyor ki biraz önce anlattığımız gibi sıfır on birin bir katı olacaktır diyoruz. Hadi bakalım gelsin pekiştirme. Artık son elli altmış sayfa aralığına girdik. Tahminimce bu videoyu izledikten bir hafta sonra fasikülün tamamı eklenmiş olacaktır arkadaşlar. dört basamaklı dokuz beş M N sayısı beş ile tam bölünebilmektedir. Buna göre en büyük dokuz beş M N sayısının dokuz ile bölümünden kalan kaçtır? beş ile bölünebiliyorsa ya bu şekilde sıfır olacak ya da bu şekilde beş olacak. Burada en büyük demiş. O zaman bunu iptal ediyorum. Buraya da dokuz alıyorum. Rakamları birbirinden farklı değil zaten. beş olsa yazamam zaten. O yüzden bunun dokuz ile bölümünden kalan bulmak için rakamları toplayacağım. dokuz artı beş artı dokuz artı beşten on sekiz, yirmi sekiz. yirmi sekizi dokuza böldüğümüzde kalanın kaç olduğunu göreceğiz. bir. Cevap da A seçeneği olarak gelecek. Gelecek. Geldi.
Gelsin bakalım ikinci soru. Gel, korkmuyoruz senden. beş basamaklı beş A iki üç B sayısı on bir ile tam bölünebilmektedir. A B'den büyük olmak üzere A ile B farkı kaçtır demiş. Şimdi on bir ile tam bölünebiliyorsa şöyle yazalım sayımızı. beş A iki üç B. Hemen artı eksi artımızı yapalım. Artı eksi artı eksi artı. B artı iki artı beş eksi A artı üçün on birin katı olması isteniyor. B artı yedi eksi A eksi üç on birin katı. Buradan B eksi A artı dört on birin katı. Şimdi A B'den büyükse A B'den büyükse A eksi B, bunu karşıya attığımızda A eksi B de sıfırdan büyüktür. Şimdi burada on birin katlarında en yakın sıfır var gibi gözüküyor. Yani buradaki B eksi A da B eksi A da otomatik olarak eksiyle çarptığım için sıfırdan ne olmak zorunda? Küçük olmak zorunda. Yani ben buraya eksi dört alacağım. B eksi A'nın eksi dört olması A eksi B'nin kaç olduğu anlamına gelecek? dört. Yani cevap da B seçeneği olarak gelecektir diyoruz. Ve dedik. Dedim. Bitti olay. Bitti. Geldik üçe. dört basamaklı dokuz üç A B sayısı beş ile tam bölünebilmektedir. Buna göre dokuz üç A B sayısının en küçük değeri için sayının sekiz ile bölümünden kalan kaçtır demiş. beş ile bölünebiliyorsa sonu sıfır ya da sonu beş. En küçük değeri için dediğine göre de benim şunu değil bunu kabul etmem gerekecek. Rakamları farklı dememiş. En küçük dediğine göre buraya da sıfır alacağım. Yani dokuz bin üç yüz olacak. sekiz ile bölünebilmesi için son üç basamağına bakıyorum. üç yüzü sekize bölüyorum direkt. otuzda sekiz üç defa, yirmi dört, altı, altmışta sekiz yedi defa, elli altı. Kalan da kaç olacak? dört. Cevap da B seçeneği olarak geldiğini söyleyeceğiz. Hadi bakalım. Gel dört. beş basamaklı üç yüz otuz yedi X Y sayısı hem beş hem de dört ile kalansız bölünebilmektedir. Buna göre en büyük üç üç yedi X Y sayısı için X artı Y toplamı kaçtır? Şimdi burada sayının tamamını ilgilendiren, yani basamak daha fazla ilgilendiren kısımları ikinci seçenek olarak bakacağız. İkinci durumda bakacağız. Daha az basamağı ilgilendiren kısımlar ise birinci kısımda bakılacak. Şimdi beş sadece birler basamağıyla. Ama dört son iki basamak. Önce kime bakacağım? beşe bakacağım. dörde bölünebilmesi bana sayının çift olduğunu söylemek zorunda. Çünkü dördün katıysa dört ile neyi çarparsan çarp dört bir çift sayı zaten. Çift gelecek. Yani buranın beş olma şansı otomatikman yok. Şöyle y'nin sıfır olmaktan başka çaresi yok. En büyük dediğine göre de son iki basamağına bakacağız artık. En büyük dediğine göre şimdi sıfır sıfır olur, yirmi olur, kırk olur, altmış olur, seksen olur. En büyük dediğine göre sekiz alacağım buraya. Yani x sekiz olacak, y de sıfır olmak zorunda.
sekiz ile sıfırın toplamı da cevabı sekiz olarak bana verecektir diyoruz. Güzel soru. Gelsin beş. on bir ile tam bölünebilen beş basamaklı üç x iki bir y sayısının on ile bölümünden kalan üçtür. Buna göre x kaçtır? on ile bölümünden kalan birler basamağıdır. Yani on ile ne kalıyorsa birler basamağındaki sayı odur. Yani üç x iki bir üçtür. on bir ile tam bölünebiliyorsa artı eksi artı eksi artı yaptığımızda üç, iki, üç eksi bir artı x on birin katı olmak zorunda. sekiz eksi bir eksi x on birin katı olacak. Yani yedi eksi x'in on birin katı olması gerekiyor. yediden geri geleceğime göre on birin katı sıfıra gelmem lazım. Yani x kaç olacak? yedi. Cevap da D seçeneği olarak geldi diyebiliyoruz. Gelsin altı. beş basamaklı üç beş K dört T sayısı hem üçe hem de beşe bölündüğünde bir kalanını vermektedir. Buna göre K ile T toplamının en büyük değeri kaçtır? Önce kime bakacağız? Söyleyin. Duymadım ya. Efendim işitmedim. Ne? Kime bakacağız? beşe bakacağız. Çünkü beş sadece birler basamağı. üç sayının tamamı. Sayıda birden fazla basamak, yani hangisi daha az basamağa bakıyorsa birinci öncelik onun. Bir kalanı veriyorsa üç, beş, K, dört, bir, üç, beş, K, dört, altı olacak. Tamam. İkisine bakmak zorundayım çünkü gelecek olanlar bilmiyoruz. üçe bölündüğünde bir kalanı veriyormuş. Ben şimdi alttan yana şansımı kullanacağım bir. Çünkü daha büyük olması için bunun olma ihtimali yüksek gibi. üç artı beş artı K artı dört artı altının üçün katının bir fazlası olması gerektiğini söyleyeceğim. Çünkü kalan yine bir ya. Şu bir, şu altıyı beş yapar. sekiz, on iki, on yedi. on yedi ile neyi toplarsam üçün katı olur? bir olur, dört olur, yedi olur. Yani burada en fazla yedi alabilirim. yedi ile altının toplamı da on üç gelir. Şimdi diğer taraftaki dokuz bile olsa on yapar. O zaman onu bakmama gerek var mı? Yok. Cevap D seçeneğidir deyip geçerim. Büyükten başladım. Eğer oradaki ondan küçük bir değer bulsaydım o zaman diyecektim ki ha, bu olmuyor arkadaş. O zaman ben sana geliyorum. Ama gerek kalmadı. Geldik yediye. beş basamaklı beş x altı üç y sayısı beşe bölündüğünde üç kalanı veren bir tek sayıdır. O zaman şimdi şöyle olacak. Bir de şöyle olması gerekirdi normal şartlarda ama bu çift sayı. Seni gidi seni. Sen olmazsın. O zaman buna göre buna göre beş x altı üç üç sayısının üç ile bölünebilmesi için x sayısı en az kaç olmalıdır? Rakamları toplamı beş artı x altı üç üç üçün katı olacak. altı üç üç aslında yapabiliriz ama toplayalım biz. on bir, on dört, on yedi mi geliyor? Evet, on yedi ile x'in toplamı üçün katı olduğundan x burada bir. Sonra zaten neye bölüyorsan ekle ekle gideceksin. dört ve yediden cevabın A seçeneği geldiğini de söyleyebiliyorum. Söyledim bile artık. Gelsin sekiz.
beş basamaklı bir x dört iki y sayısı beş ile tam bölünebilmektedir. bir x dört iki y sayısının dokuz ile bölümünden kalan altı olduğuna göre x sayısının alabileceği değerler toplamı kaçtır? beşe tam bölünüyorsa şu şekilde olabilir veya bu şekilde olabilir. X'ini deneyeceğim. Baş çarem yok. bir artı x artı dört artı iki eşittir dokuzun katının altı fazlasıymış. Şu altı şu altıyı götürdü. bir ile x'in toplamı dokuzun katı olduğundan x dokuzun katı zaten dokuz olacaktır. En yakın birden büyük. Kaç gelecek buradan? sekiz. Başka bir şey gelmez. Çünkü dokuz fazlası on yedi yapar. Rakam değil. bir artı x artı dört artı iki artı beş yine dokuzun katının altı fazlası. Yine altıları götürdüm. altı ile x'in toplamı dokuzun katından x buradan kaç gelecek bu sefer? üç. Bir de buradan sekiz geldi. Bu ikisinin toplamı da ne olacak? on bir. Cevap da D seçeneği gelecektir diyoruz değerli arkadaşlar. Gel bakalım dokuz. X y'den küçük olmak üzere üç basamaklı bir x y sayısının beş ile bölümünden kalan birdir. Buna göre bu sayının dört ile tam bölünebilmesi için x sayısının alabileceği değerler toplamı kaçtır demiş. Bakalım. Şimdi beş ile bölümden kalan birmiş. Yani bir x bir olabilir. bir x altı olabilir. X y'den küçükmüş. dört ile tam bölünebilmesi için demiş. Şimdi dört ile tam bölünebilmesi için x'in bir olma gibi bir şansı yok zaten. Bu iptal. Çift olacak. Bu bize çift olduğunu söylüyor. Şimdi dört ile tam bölünebilmesi için x sayısı x altıdan neymiş? Küçükmüş. on altı olur. yirmi altı olmaz. otuz altı olur. kırk altı olmaz. elli altı olur. Sonrasına bakmama gerek yok. Çünkü x altıdan küçüktü. bir, üç ve beşin toplamı da dokuzu. Cevabı da E seçeneği olarak bana söylemiş oldu. Okey. Hadi bakalım. onuncu sorumuz. altı basamaklı sekiz dört M bir iki N sayısı on bir ile tam bölünebilmektedir. Buna göre M eksi N farkını alabileceği değerler toplamı kaçtır? Şöyle biraz büyük yazıyorum sayımı. Artı eksi artı eksi diye gideceğim. Artı eksi artı eksi artı eksi diye gittim. N artı bir artı dört eksi iki artı M artı sekizin on birin katı olması gerekiyor. N artı beş eksi on eksi M on birin katı olacak. Buradan N eksi M eksi beş on birin katı olmak zorunda. Şimdi burada ne olacak? N eksi M beş olabilir. Bu da M eksi N'nin eksi beş olacağı anlamına geliyor. Ee, on birin katı olması için başka ne yapabilirim? Eksi altı yapabilirim sanki. Buranın eksi altı olma durumu da var. Nasıl eksi altı olur? üçten dokuz çıktığı gibi düşünebilirsin mesela. üç eksi dokuz gibi. N eksi M eksi altı olursa da M eksi N kaç olur buradan? altı olur. Bak bulduk mu? Başka bir şansım var mı? Yok gibi. Mesela eksi e, on yedi yapmaz iki rakamın farkı. Veya buraya on bir yapmak için on altı yapman lazım. İki rakamın farkının on altı yapma şansı yok. altı ile eksi beşin toplamının da bir, cevabında D seçeneği geldiğini söyleyeceğiz. Beğen tuşuna basmak için güzel bir soru olduğunu da söyleyelim. Gelsin on bir. üç basamaklı sekiz M N sayısı dokuz ile tam bölünebilmektedir. sekiz M N sayısının beş ile bölümünden kalan üç olduğuna göre M sayısını alabileceği en büyük değer kaçtır demiş. beş ile bölümünden kalan üç ise sekiz M üç, sekiz M sekiz. dokuz ile tam bölünüyor. Burada hemen yapıyoruz. sekiz artı M artı üç dokuzun katı. on bir ile neyi toplarsam dokuzun katı olur? yedi. sekiz var seçeneklerde. Onu da bak bakmak zorundayım. sekiz artı M artı sekiz dokuzun katından on altı ile neyi toplarsam dokuzun katı olur. Buradan da M iki gelecek. O yüzden en büyük yedi. Cevap da D seçeneği olacaktır diyoruz. Ve dördüncü soru tipimizin son sorusu. beş basamaklı x iki dört bir y sayısının beş ile bölümünden kalan iki, üç ile bölümünden kalan birdir. X iki dört bir y sayısı dört ile tam bölünebildiğine göre, yani bu bana direkt çift, y çifttir diyor. X sayısını alabileceği değerler toplamı kaçtır? Şimdi iki ise beş ile bölümünden sonunun ya iki ya da yedi olması lazım. Çift olduğu için yedi iptal. X iki dört bir iki. dört ile tam bölünebiliyor zaten on iki. üç ile bölümden kalan birmiş. X artı iki artı dört artı bir artı ikinin üçün katının bir fazlası, birler gitti. X artı sekiz üçün katı olacak. Şuraya tekrar yazıyorum. X artı sekiz buradan üçün katı olacak. sekizden sonra üçün katı dokuz. bir olur, dört olur, yedi olur. Zaten direkt üç üç ekleye ekleye gittim. Toplamı ne gelecek? bir artı dört artı yediden on iki. Cevap da D seçeneği olarak geldiğinde söylemiş olacağız. Evet, dördüncü soru tipini bitirdik. Sayfa yüz yirmi bitti. Kaldı elli altı sayfa. Umarım bir hafta içinde bitireceğiz. Kendinize çok iyi bakın. Matematik Feneri'nde kalmaya devam edin. Bay bay.